Evet. Kanka nasılsın?
Allah iyiyim kanka, ne olsun.
Bir dakika, ben giriş yapmayı unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normal maç atıyoruz. Hadi başla.
Buz Festivali. <coughs> Arkadaşlar yoruma sahtekar Ali Aslan yazın.
Neden ya?
Sahtekarım çünkü.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Maç başladığında açacağım.
Dur kesin.
Evet arkadaşlar. Atlıyoruz şu anda.
Burayı soyacağız. Soyup soğana çevireceğiz.
Anası cadı uşak anasına benzettim.
Mekanın kralı Renas abi.
Öyle kaynana
Ya yeleğimi aldım.
Silahı bana verir misin?
benim
Ya tabancamı aldım. Şaka yapıyorum lan.
Orada tabanca vardı ki.
Orada 2 tane 3 tane tabanca vardı lan. Onun bize tabanca vermekle yükümlü herhalde.
bugün de bana yakıyoruz ha.
Ama SLR.
Dışarıda mıymış?
Evet arkadaşlar.
Bugün de bana yakıyoruz.
Şu anda bana ateş ettiler.
3x.
Sen lootla zaten. Lootlamaya devam et.
Ne yapayım oğlum, oyun bu.
Adam var adam. Çok var, bana sıktılar.
Ben de onlara sıkacağım şimdi, sen gör merak etme.
Videoyu devam ediyor arkadaşlar.
Soyup soğana çevireceğiz burayı. Ha! M16 A4 güzel. SLR'yi bırakıyorum buraya.
Bende AK var ki.
7.62 de var. M24.
4 numara mısın sen? Neredesin?
M24. Alan bırak.
Bana versene.
Kullanacağım oğlum, Allah Allah. Hemen de bana ver zaten.
Video 10 like gelirse bana ver.
Hayır, videoya 3000 like gelirse.
<laughs> O 3000 like gelene kadar ben yaşlanırım.
Şaka, 3000 değil. Arkadaşlar şimdi bu videoya 50 like gelirse zaten 51 aboneyiz.
<laughs> Gelir mi? Ama çoğu şu anda abonelerimin çoğu videoya bakmıyor.
3x'de M24 kullanıyoruz abi. Bu kadar fakirlik mi?
Bir 8x çıksa yerden var ya, şurada havaya uçarım ha.
Hadi 7.62 nerede?
Aldım.
Ver.
<laughs> Allah Allah. Hemen ver Renas zaten. Başka bir şey demiyoruz. Aa bak al.
İhtiyacım var benim.
Benim de var.
Az bana az versen çok mu?
100 tane var sanki, çok var.
Bende 30 tane var. Bir şarjörlük var.
Tamam kullanırsın, ben bulurum sana. Güzel bir tane yedi.
Bana bir tane şey kit mit bir şey varsa versene kit.
Kit bende yok.
Bayılırsan
Ben kurtarırım seni.
bayılırsan seni kurtaramam şu anda çünkü adamlar çok her yerdeler.
Benim canım full. Soyup soğana çevireceğiz soğan.
Gördüğünüz gibi.
Ama hep aynı eve giriyormuşum. Noob gibi.
Ben de galiba hep aynı eve girip duruyorum.
Ha tamam, ben lootumu yaptım zaten. E kim ateş ediyor?
Ben
Dur ki.
edemez miyim?
Edemez. Kanka bak burada.
Adam var, adam var. Adam çok var şu an burada. M4 abi'de ihtiyacım yok. Mermiye ihtiyacım var. 7.62.
Lan botun silahı yokmuş hiç.
Şey var mı? İçinde yok.
Yok.
Bir mermi olsa var ya.
O oyunda en çok mermi içine alan var ya. Bizon.
Aha, işaret fişeği attılar. Saldırak mı?
Yok be ya.
İşaret alırız ki.
Almayız.
Alırız alırız.
İki kişi nasıl alalım lan? Noobuz zaten.
4 kişiyiz.
Gıdıklama Renas. Ya da oyundayız bak, benim asabımı bozma.
Arkadaşlar önceki maç öldük. O yüzden bir maç daha oynuyoruz. Videoyu durdurayım bir. Başlatıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, videoyu tekrar başlattım gördüğünüz gibi. Bu sefer risk alıp Georgopol'a gidiyoruz.
Umarım kafamızı taramazlar da.
Yo, ben Georgopol'da iyiyim ya.
Ben sanki çok iyi oynuyorum.
Genellikle
Ta Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse gideriz, en azından bir adam tararız. Adam taramak çok hoşuma gider.
ben George Pool.
Ben psikopatım.
Arkadaşlar ekibime gelmek istiyorsanız
Linkini bırakıyoruz <laughs> falan diyor.
ekibin linki olmuyor ki.
Şaka yapıyorum. <laughs>
Ekibimin adı Pixel.
Ben ayrıldım, şimdi gidiyorum aşağı.
Oyun içi ID'nizi bırakın. Önceki bölümde birisi gel vs demiş. Ondan sonra da bana ID'sini bırakıp sonra da videoda böyle değişik bir hareket yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Ağzıma mikrofonu koymuştum. O da gelmiş bana demiş ki sakat. Sakat demiş arkadaşlar ya.
Ama baştan SKS çıktı bize.
Ben mutant buldum.
Adamı tanımıyorsun etmiyorsun arkadaş.
O burada MK47 mutant, MK14 mutant var burada.
Oha. Direkt bayıldım.
Kanka sakın izle, çıkma. Çıkma, izle.
Arkadaşlar ben bu oyunun en bot insanıyım galiba. Hemen izliyoruz.
Ben de öyleyim.
Yeni bir maça girdiğimizde videoyu başlatırım. Videoyu. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Bir silah yok ya.
DBS buldum ben kanka.
Şimdi bak izle.
Nasıl öleceğiz?
Kanka silah buldun mu?
Buldum.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ne yapacaksın?
Buraya gel. Kanka bir buraya gelsene.
Ben şunu öldüreyim.
Hızlı gel. Hızlı gel. Bak öldürecekler seni.
Geliyorum geliyorum.
Öldürecekler. Kanka bunu patlat. Bunların içinden şey çıkıyor.
Ha beni öldürdü, beni
Ben gelemem çünkü üzerimde silah yok.
öldürdü. Öldüm öldüm. Daha neyine geliyorsun?
Üzerimde silah yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yorumlara hem sahtekar Ali Aslan hem de bot Ali Aslan yazın. Tamam mı? Kanka o nasıl FPS ya? İyi FPS ayarlıyor.
Çok videonun adını çok kötü anlar <laughs> yapacağım ya. Yemin ederim.
PUBG'de çok kötü anda. Eksi 16 yedim, Allah'ım çıldıracağım.
Şu ana kadar başarılı bir maçımız olamadı maalesef.
Arkadaşlar videoya 15.000 like gelirse sigaraya başlayacağım diyormuşum.
<laughs> Zaten sigara parası çıkıyor. <laughs> 15.000 like'da. Her neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok çok seviyorum.
Bugün botça oynadık. Ya sizin için demeyeyim de bugün botlaştık.
Aynen.
Normalde biz adamları 12 leşle bitiririz maçı yani.
Aynen arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.